Kuzen şuradaki maskeli adam bize sesleniyor sanki. Böyle el yapıyor, gördün mü?
Değil mi lan onu ben de fark ettim.
Lan geliyor.
Dur oğlum dur dur değişik hareket yapıyor. Oğlum biz bu gecenin saati ne yapıyoruz oğlum burada hakikaten biz?
Harbi yürü eve gidelim. Evde çok uzakta, sağ salkım evlerde. Biz de ta şeydeyiz. E, Sarılar'dayız.
Hakikaten oğlum biz ne yapıyoruz oğlum? Buraya bir piknik yapmaya geldik.
Annemle babamız bizsiz habersiz gitti herhalde.
Bilmiyorum. Yok lan biz siz habersiz değil lan. Bisikletle dolaşmaya geldik oğlum, sen gerizekalı mısın işte. Bisikletle dolaşmaya geldik buraya. Arkadaşlar size olayı anlatayım bakın.
Aa aynen.
Buraya bisikletle dolaşmaya gelmiştik. Sonra gece burada kaldık. Etrafın dört bir yanında köpekler var. Şu an köpeğin birisi şurada. Arkamdaki gördüğünüz parkta arkadaşlar. Şu an yatıyor. Biz de şu an korkuyoruz. Bir tane de yanında maskeli bir tane değişik yüzlü bir adam var.
Kuzen, kuzen. Kuzen kaçış yolunu buldum. Eğer maskeli adam saldırırsa bak göster kamerayla. Arkadaşlar şurada bir merdiven var. Adamlar buradan iniyor.
Arkadaşlar şurada bakın. Şuradan.
Merdiven. Direkt oradan koşup eve gireceğiz.
Aynen bakın şuradan, şuradan gireceğiz, buradan çıkacağız.
Evet.
Ama öyle bir şey olamaz çünkü köpek...
Kanka maskeli adam buraya doğru geliyor.
Kanka yapma dur oğlum ya. Oğlum korkutma insanı, bisiklete de binemeyeceğiz.
Oğlum bisiklet de tam maskeli adamın arkasında ya. Oğlum biz niye mal mal koyduk oraya bisikleti?
Kenarlardan insanlar geçiyor, onlara bir bok yapmıyor.
Kanka ben korkuyorum.
Ben de korkuyorum oğlum. Oğlum şurada iki tane çift bir çift mi? Biri erkek biri kız, onlara mı desek?
Kuzen bence biz tüyelim buradan. Kuzen buradan. Kanka geliyor. Kuzen geliyor. Koşa koşa geliyor.
Kuzen dur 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 kanka dur bir. Geliyor şu anda, çaktırma. Ananı avradını. Araba da geliyor oğlum, arabadan da korkuyorum.
Kaçamayacağız da.
Bak bir taraftan araba geliyor, bir taraftan maskeli adam geliyor.
Arkadaşlar bana göster.
Kuzen biz bu kapıdan bok gideriz.
Kamera. Kanka kamera.
Elektrikli kapı arkadaşlar bakın.
Aa, kamerayı diğer taraftan al kanka.
Arkadaşlar biz ne yapacağız?
Kanka kamerayı çevir. Koş kaç.
Hayır hayır bekle. Yasir Yasir bakma adama, adama bakma, adama bakma, adama bakma.
Kusura bakma kanka. Kanka bu arada gerçek var.
Sana yemin ediyorum Yasir, gerçekten oradan birisi bakıyor.
Sen gerçek hayatta mı diyorsun şu an?
Ha yok lan adammış, pardon. O değişik birisiymiş.
Kuzen maskeli adam koşuyor mu bana mı öyle geliyor?
Hakikaten oğlum birisi geliyor koşarak ama ona benziyor galiba.
Hayır kaç kaç kaç. Kanka kuzen kaç.
Yasir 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 burada Yasir Yasir.
Buradan yakalanacağım.
Reis koş, reis koş.
Güzel sahaya gelelim. Bir sürü insan var, bir şey yapamayız. Şimdi sağdan çıkamayız.
Gerizekalı sağda da yapar bir şeyler, gel. Bir de şurada misket falan yapalım. Gerizekalı.
Kuzen bu. Kuzen. Kaydı durdur, kaydı.
Arkadaşlar. Kapana sıkıldık şurada yanında.
Kuzen bir şey buldum, bir şey buldum.
sıfır yedi Umut Market var. Ver bir, ver bir, ver. Ver, ben bunu biliyorum.
Bak kameraya göster, kameraya göster.
Ver bir. Arkadaşlar şöyle bir şey bulduk yerde.
Ama almayız, haramdır. Haramdır.
Oğlum ne alacağız? Nerede buldun bunu?
Şurada.
Şurada mı?
Hı.
Arkadaşlar olduğun yere koyuyoruz. Maskeli adamın bir boku olabilir bu.
Kuzen maskeli adam koşuyor, maskeli adam koşuyor. Kuzen maskeli adam şeyin, şeyin, şeyine benzemiyor. Hani bir tane testereli adam vardı, maskesi kanlı. Join. Join miydi korku karakteri?
Şurada siyah karakterli bir adam geliyor bize. Elinde balta mı lan? Ne o lan?
Oğlum bıçak. Büyük hem de. Oğlum kasap bıçağı. Bu şeyin bıçağı değil mi Johnny'nin?
Yasir köpek kalktı. Yasir köpek kalktı. Yasir koş eve koş eve koş. Tamam yattı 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 yattı.
Arkadaşlar.
Yasir Yasir adam arkada Yasir adam arkadaşlar şurada göstereceğim. Çaktırmadan. Bakın arkada.
Kanka.
Yasir.
Kuzen yavaş.
Üç deyince koşuyoruz. Bir, iki, üç. Beni takip et Yasir. Kuzen beni takip et. Gecenin bir vakti bok mu arıyoruz biz ya?
Kuzen geldiğimiz yere yine döndük.
Arkadaşlar gerçekten geldiğimiz yere tekrar geldik. Ama yine şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Kuzen kamerayı bana doğru çevirsene arkamdan. Ben senin arkana bakayım, sen benim arkama. Tamam arkadaşlar. Daha demin elinde kasap bıçaklı olan Johnny'ni gördük. Abi bir tane korku karakteri. Hepiniz biliyorsunuzdur. Arkadaşlar buna inanmayacaksınız diyeceksiniz bilim kurgu. Ama arkadaşlar bu gerçek ve gerçekten maskeli bir adam vardı. Ve biraz kırmızı bir şey vardı. Ben kana benzettim çünkü biraz akıyordu. Boya olsaydı şimdiye kururdu. Bir ışıklar var. Çok korkuyoruz arkadaşlar. Lütfen yardım edin.
Arkadaşlar hakikaten buradan insanlar falan geçiyor.
Kanka biri bize şey diyor. Bak dinle. Hurry up. Böyle diyor. Hurry up. Kanka. Ha, hurry up diyor bu. Acele et demek. Bak dinle.
Yasir yapma Yasir ya. Yasir oğlum koldurtma, çırptırtma adamı.
Oğlum ben de korktum.
Oğlum burada parkta da iki üç kişi falan var. Biri orada gerizekalı gibi basketbol oynuyor. Yanında seri katil mi ne var? Kolumun. Enerji mi? Biri de iki tane burada. Yasir buraya gelir misin kanka? Kuzen bir gel çabuk gel kuzen.
Kuzen biz eve gidelim mi?
Kuzen çabuk gel. Hayır kuzen eve gidemeyiz. Arkadaşlar ya da bir evin bir hemen bir kıyısına bir geçelim. Oradan biz şu maskeli adamı bir izleyelim. Şu evin bir tane ev var orada, bir kıyıda bir şey var. Hemen oraya gireceğiz arkadaşlar. Of. Bak orada bak, görüyor musun bak.
Evet kanka köpek orada. Kuzen çok korkutucu bir gündü ya. Bak bu evin kenarında biz şimdilik saklanalım. Gidelim.
Gel Yasir şuradan çıkalım. Arkadaşlar şuradan çıkıyoruz. Kuzen gel. Gel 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 gel.
Kuzen bir baksana.
Kuzen gel şuradan biz izleyelim izleyelim.
Dur arkadaşlara bir göster. Arkadaşlar daha deminden beri izliyoruz, bir evin kenarına gidip saklandık. Arkadaşlar buna inanmayacaksınız. Polis daha demin gitti. Arkadaşlar <laughs> adamı daha demin gözümün önünde bıçakla öldürdü. <laughs> Ya bizi de öldürür.
Arkadaşlar harbiden diyorum şaka gibi.
Daha demin gördük biz sabah arkadaşlar.
Oğlum ağlama tamam lan, ağlama ağlama tamam yeter ağlama.
İnanmıyorsunuz arkadaşlar, bugün gözümden yaş çıkıyor.
Kuzen kuzen gel kuzen gel. Kuzen kuzen kuzen.
Kuzen çok korkuyorum. Bir şey olmaz değil mi bize?
Görüyor musun görüyor musun görüyor musun bak görüyor musun arkadaşlar arkadaşlar şurada bakın şurada bakın.
Evet. Hadi yavaştan gidelim.
Tamam gel kanka şuradan çık. Kanka çık gel gel gel. Başımız
Büyük belada.
Başımız büyük bela. Orada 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 orada. Çaktırmadan normal insan gibi yürüyoruz kardeşim, tamam mı? Arkadaşlar. Arkadaşlar size yemin ediyoruz ya abi ya.
Abi. Çok korkuyoruz arkadaşlar. Daha demin arkamızda da köpek öldürdü. Bize doğru yavaş yavaş geliyor. Kanka, kuzen. Üç deyince koşuyoruz. Bir.
Arkadaşlar burada inanmayanlar olacak. Bakın benim gözüm burada. Gözüm kızardı. Benim gözüm yaşlandı burada be. Korkudan burada ikimiz altımıza sıçıyoruz.
Allah.
Yasir gel lan şu, şu yolun ana yola bir gidelim mi karya? Kanka gel ana yola gidelim mi? Gel gidelim yürü. Reis dön geri dön.
Kuzen. Bir. Kuzen arkada. Çok yaklaşıyor. İki. Üç. Koş.
Ses yapma. Yasir. Ananı ananı düştüm yere düştüm. Ananı. Kuzen.
Üç, iki, bir.
Hadi.
Kuzen geliyor.
Kuzen koş kuzen koş. Kuzen. Lan dur. Yere düştü, yere düştü, yere düştü, yere düştü. Kalk oğlum kalk. Kalk. Kalk oğlum. Tamam gel gel gel.
Kuzen geliyor arkanda.
Sen kalk oğlum kalk kalk tamam.
Kuzen arkanda.
Tamam oğlum kalk kalk. Kalk kalk yürü. Köpek orada, köpek orada, köpek orada.
Dikkat etmeliyiz. Kuzen.
Saklan saklan.
Kuzen. Arkadaşlar daha demin düştüm.
Şimdi şuradan şuraya doğru koşacağız.
Kuzen kaç, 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 kaç.
Kuzen koş koş.
Kaç geliyor.
Ananı bu nasıl düştü? Yere düştü. Yere düştü. Kuzen kalk.
Kuzen video
Siktir. Ananı arkadan. Arkadaşlar kuzen kaç kuzen kaç.
Kuzen dur. Ay, kuzen vuruyor.
Kuzen kaç. Kuzen kaç. Kuzen kaç.
Kuzen ağzından kan akıyor.
Has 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 has.
Kuzen, kuzen ya kan akıyor.
Kuzen kanına manana başlatma, gel şuraya benim.
Ah.
Ödüm bokuma karıştı. Arkadaşlar. Has siktir. Arkadan birileri geliyor. Arkadan birileri geliyor.
Kuzen yardım et, çıkamıyorum. Kuzen.
Kuzen in aşağı, kuzen in aşağı, in aşağı, kuzen. Kuzen koş kuzen. Kuzen şurada birisi var, ondan yardım isteyelim. Koş şurada birisi var, ondan yardım isteyelim. Yardım. Abi merhaba. Gel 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 şuradan gel.
Sor.
Söyle hadi.
Kaydı aç. Abi. Yardım et. Arkadan birileri saldırıyor. Maskeli adamlar. Lütfen yardım et.
Kim saldırıyor lan?
Şurada bak baltadır.
Maskeli adam yüzünde birisi bir şey var.
Daha demin bir tane köpeği bıçağıyla şak diye öldürdü.
Gösterin bakayım.
Yasir gel şurada şurada şurada.
İki. Korkma korkma korkma, köpekten korkma. İki.
Gel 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 dur dur.
Tamam abi, teşekkürler yardımın için.
Sağ ol abi.
Arkadaşlar sağ olsun bir tane abi bulduk, çok güzel. Adı da Fatih abi. Sağ olsun bizi. Şimdilik o maskeli adamdan uzaklaştırdı. Şimdi bir evin kenarına çekilip bekleyeceğiz. İnşallah onu polislere teslim edebiliriz. Kuzen biz bunu video çekiyoruz da videodan sonra polisi mutlaka aramalıyız. Yoksa ölebiliriz arkadaşlar videomuzu.
Senin telefon nerede senin telefon?
Kuzen ben telefonu göt korkusundan düşürdüm.
Sen harbiden geri zekalısın Yasir. Arkadaşlar ben zaten direkt kameraya tutuştum. Benim telefon da gitti. Bilgis- e, bisikletin içinde kaldı.
Aslında hattı yok arkadaşlar. Hattı kapalı. Şuradaki abladan rica mı etsek acaba?
Geri zekalı kadın şey bizimle mi ilgilenecek? Sen mal mısın? Sussana bir. Allah'ım yarabbim.
Sahaya girelim. Sahaya girelim kanka, bir şey olmaz.
Emin misin? Gel. Beyda gel, girmeyelim girmeyelim gel girmeyelim.
Kuzen ben girdim bile. Hiç çıkamıyorum şu an, üşeniyorum.
<laughs> Üşengeç yemin ediyorum.
Bekle.
Yasir gel çık. Arkadaşlar şuraya oturacağız. Şurada biraz vakit geçirelim şurada.
Evet. Arkadaşlar.
Yasir benim arkama iyi bak. Ben senin arkana bakıyorum.
Ben mesela böyle yukarıdan bakıyorum, daha iyi görünüyor.
Arkadaşlar.
Gel. Güzel. Güzel.
Arkada biri var mı? Yok.
Kuzen. Arkada. Kuzen. Adamı bıçakladı.
Ananı avradını adamı bıçakladı. <gasps>
Arkadaşlar çok tırsıyoruz. Biz çocuğuz diye beni en son ve korkutmaya çalışıyordu.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Kuzen adamın cipsi orada, bakın poşetin içinde kalmış, adamı kalmış gitmiş bile.
Arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum bakın. Bakın şurada bakın.
Yürü.
Yerde bir şey var. Be. Yasir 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 topuk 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 topuk.
Kuzen poşetin oraya gidelim. Arkadaşlar adam alıp götürdü, birkaç on on beş saniyemiz var, hızlı olalım.
Arkadaşlar evet adamı bir yere götürdü. Buraya yediği poşet. Poşeti mi? Koy bir şey koydu.
Arkadaşlar adamın cipsi poşet burada kaldı bakın.
Arkadaşlar evet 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 cipsi mi?
Baksana adamı engelli yapmış.
Arkadaşlar bunlar.
Kedi mi yavru oğlum, çok korkunç şeyler oluyor.
Arkadaşlar bu dolu bu. Gel Yasir kanka şurada bu biraz oturalım bir. Bir soluklanalım şurada bir ya. Banka oturduk arkadaşlar şöyle. Banka oturduk bir.
Arkadaşlar bu arada Minecraft sunucuma gelmeyi unutmayın.
Senin ben Minecraft burada canımız gidiyor bizim hala.
Tabi yaşarsak demiştim. <laughs> Arkadaş, arkadaşlar ne olur bir sürü abone olun.
<laughs> Senin ben.
Çocuğumuz var. İki ayrı çocuklarımız var.
Geri zekalı geri zekalı.
Şaka yaptım şaka.
Arkadaşlar şu an bir banka oturduk. Arkadan birisi çıkacak gelecek diye korkuyorum. İşte dumanlar çıkmaya başladı.
Oha!
Adam ateş yaktı.
Arkadaşlar.
Oha lan adamı pişiriyor.
Benim. Evet oğlum, insan pişmiş kokusu çürük gibi. Arkadaşlar kamerayı bana göster.
Hani bir şirket.
Kamerayı bana göster. Arkadaşlar bu ben bu geleneği biliyorum arkadaşlar. Bu bir tane e, Afrikalılar geleneğini. Bir insanı öldürme öldürüp bir e, biz, bizim gibi normal insanlar olanı öldürüp arkadaşlar sonra bir gelenekleri var. Bunun bundan daha bir sürü kişi var ve bu e, Afrika gelenekleri insanı öldürüp akciğerlerini, organlarını çıkarıp sadece kollarını falan yiyorlar. Arkadaşlar inanmayacaksınız belki, adamlar soluk borusunu biliyor. Yani bayağı iğrenç bir şey.
Evet arkadaşlar video şu an on beş dakika, on altı dakika, on beş dakika yirmi beş saniye oldu.
Ya.
Bilmiyorum daha fazla kayıt yapacak mıyız yoksa bu serinin devamı gelecek mi?
Yoksa ölecek miyiz?
Evet arkadaşlar gerçekten bilmiyorum. Zar zor eve gitmek zorundayız buradan. Çünkü saat arkadaşlar ona, saat dokuzu otuz beş geçiyor. yirmi beş dakika falan kaldı ona.
Kuzen, biz yavaştan bir evin kenarına bakalım. Bir ev bulalım. Hem bir de telli olsun ki adam çıkamasın. Elektrikli tel bir tane bir ev görmüştüm. Göster arkadaşlar. Kamerayı ver, bu kez göstereyim. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi ışığı da yanıyor. Şu teller var arkadaşlar. İyi bir şey. Yani bence güzel. Ee,
Ver bir kamerayı ver bir arkadaşlar bakın bir şey göstereceğim. Şurada bir tane adam var. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada bakın bak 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 gidiyor bak.
göremiyor da olabilirsiniz.
Bak bak gidiyor bak gidiyor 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 gitti gidiyor.
Kuzen.
Ne yapıyorsun? Oğlum ne oldu?
Astım hastası kuzen. Astım hastası. Çok koştu.
Ya birinden bir su isteyelim oğlum, benim boğazım kurudu. Burada parkta da su yok falan yok. Ben yandım arkadaşlar burada. Bir dakika. Kutsal büyü yapacağım. Kanka bir yerde para var mı cebinde falan? Benim cebimde bir para kaldı.
Bende yok.
Geldiydim hani bir cipsi falan aldık ya, ondan para kaldı benim cebimde.
Kaç lira kalmış bir su alalım.
dört lira yirmi beş kuruş var.
Yürü, markete gidelim. En azından markette bize saldıramaz.
Markete gitmeyelim. Hayır hayır, adam orada adam orada adam orada. Arkadaşlar kutsal kutsal büyü yapacağız. Bunun için temiz bir yere gitmemiz ki.
Şimdi sen.
Kuzen şimdi ona ne vurdun oğlum, ne oluyor?
Ananı sikeyim.
Ne oluyor oğlum?
Oğlum ben bu arada ben yavaştan gerçek korkmaya başladım ha. Baksana.
Evet oğlum kediler falan kaçıyor arkadaşlar.
Köpek uyanmış, köpek uyanmış, köpek uyanmış. Bakın.
Hani hani hani.
Oğlum görmüyor musun? Uyanmış. Gözünle bak, kafanı çevirirsen anlar. Çok korktum.
Köpek uyanmış arkadaşlar, köpek uyanmış.
Arkadaşlar adam köpek şu an adamı çok sağ olsun köpek. Çok minnettar kaldık köpeğe. Köpek köpek adamın ayağını sardı.
Şurada köpek uyanmış.
Oğlum su alalım.
Arkadaşlar şimdi gideceğiz. Su isteyeceğiz birisinden, bir eve gideceğiz, su isteyeceğiz. O yüzden Yasir hemen koşmamız lazım. Şurada bakın arkada, şurada bir yerde. Şurada bakın. Şurada araba, arabanın arka, bu tam bir tane bir tane tır var burada bakın. Şu tırın arkasına geçti. Oğlum şuradaki insan da bizi takip edip duruyor. Ne onun ne iş anlamadım da. Gerçekten bizi takip ediyor birisi sanki lan. Bilmiyorum. Yasir. Üç deyince koşuyoruz.
Yavaştan eve.
Bir iki üç. Çabuk çabuk çabuk. Önümü görmüyorum.
Haberi ben vereceğim.
Arkadaşlar. Birisinin evine sığındık. Şurada şurada bir ev var. Oraya sığındık. Burada kalacağız bu gece.
Arkadaşlar size çok iyi bir haberim var. Daha demin polis geldi. Adamı buldu. Böyle elektrikli şok verdiler. Yoksa adam bildiğini öldürüyordu. Elektrikli şok verdiler. İnanmayacaksınız belki idam cezası olarak direkt karar verildi bizim sözümüzün önünde. İnanmayacaksınız bakın. Görüyor musunuz tuvalette bak biraz sıcak gölgede kan var. Bildiğiniz tuttu. Bıçakla biraz boğazını kestiler.
Neyse arkadaşlar bir dakika bir dakika.
Videoyu bitireceğiz burada. Bir eve sığındık. Ailemizi arayacağız buradan. Bizi gelip almalarını isteyeceğiz. Çünkü saat on iki bir oldu.
Cırcır böcekleri de ötmeye başladı yavaştan.
Evet, o zaman hadi görüşürüz.
Görüşürüz.